Acun Ilıcalı acı haberi verdi. Eski milli kaleci ve teknik direktör Volkan Demirel'in babası Hacı Ali Demirel, Bodrum'da göğüs ağrısı sonucu fenalaşarak kaldırıldığı hastanede yaşamını yitirdi. Akyarlar Mahallesi'nde yaşayan eski milli kaleci ve teknik direktör Volkan Demirel'in babası Ali Hacı Demirel saat on altı sıralarında göğüs ağrısı şikayetiyle evinde fenalaştı. İhbar üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerince ilk müdahalesi olay yerinde yapıldıktan sonra bölgedeki özel bir hastaneye sevk edildi. Burada yapılan tüm müdahalelere rağmen Ali Hacı Demirel yaşamını yitirdi. Hastaneye gelen Volkan Demirel ve eşi Zeynep Demirel aldığı acı haber karşısında da derin bir üzüntü yaşadı. Ali Hacı Demirel'in cenazesi defin için havayoluyla İstanbul'a gönderileceği belirtildi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.